Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Abone olmak isterseniz de aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere gri renk kumaşımla çok güzel bir model anlatacağım. Hemen modelimin iplerini göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu iplerden de almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Şuradan iplerimi hemen aldım. Zürafamı hazırladım arkadaşlar ben. Buradan bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamı yaptım. Bir tane atlıyorum. İkinci zürafama bu şekilde bir yuva oluşturuyorum. Hemen iç kısmından düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Ve buradan pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Bu şekilde beş tane pırpırımı yaptım. Hemen buradaki ilk yaptığım pırpırın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Buraya geldim. Buradan da kenarından arkadaşlar bir pırpır yapıyorum. Buraya geldim. Buradan üçüncüye dikkatli bir şekilde üç ve son pırpırımıza dört. Tekrardan başa alıyorum. Bakın, buraya başa aldığım kısma aynı yere bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Pırpırımı yaptım. Yanından da devam ediyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. Tekrar başa alıyorum.
Bakın başa aldım ve buradan şu şekilde buraya geldim. Buradan da tekrar başa alıyorum. Buraya geldim. Bu şekilde devam ediyorum. Son bir tane arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde diğer pırpırlarla eşit boyda. Hemen arkadaşlar bunu da bakın hiçbir şey yapmıyorum. Şu kenardan ipimi bakın bu şekilde direkt indirdim. Şöyle parmağımla hafif tuttum ve bu dip kısmından küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Tekrar bakın iç kısmından bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi uç kısmına düğüm atıyorum arkadaşlar. Düğümümü attım ve buradan bakın şu pırpırımı yaptığım dip kısımdan bu şekilde buraya bir sinek kanadı oluşturdum ve hemen dibinden de indim. Aynı işlemi bir kez daha yapıyorum arkadaşlar. Bir, şuradan hemen bir tane daha yaptım.
Ve buradan şu kısma iniyorum. Hemen dibinden de ipimi indirdim. Bakın bu şekil. Buradan da devam ediyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve kaç tane yapmışım? beş ve altıncı zürafamızın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buradan da pırpırımı yapıyorum aynı yere ve sonra dip kısmına indiriyorum. Bakın, bir tane zürafa yaptım. Sonra iç kısmına bir düğüm attım ve buradan da bir tane daha pırpır yaptım ve dibinden hemen yanından ipimi indirdim. Alt yeşil kısmım bu şekilde olacak arkadaşlar. Şu ara kısmını da ayarlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Ara kısmını da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olaraktan ayarladım arkadaşlar. Neden yedi tane olarak ayarladım? Çünkü arkadaşlar bu benim model bezim. O yüzden biraz daha kısa tutmayı tercih ettim. Reels'lerde güzel bir görüntü oluyor. Size tavsiyem otuz iki tane veya kırk tane yapabilirsiniz. Çiçeklerinizi ayarlamayı göstermiştim. Aşağılarda o videolara da bakabilirsiniz. Hemen arkadaşlar bakın. İlk şu kısımdan koyu renkli ipimi aldım. Hemen buradan bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Geldim. Bir ve iki. Tekrardan başa alıyorum. Ve buradan bir, iki ve üç. Tekrar başa aldım.
Buradan bir çoğaltarak arkadaşlar iki, üç ve şu kısımdan dört tane bu şekilde yaptım arkadaşlar. Hemen başa alıyorum tekrardan. Buradan çoğaltıyorum. Bir. Hemen yanından da devam ediyorum. iki, üç, dört ve arkadaşlar beş. Bu şekilde beş tane yaptım. Hemen bakın ön tarafım, arkaya çevirdim. Buradan geldim. Bakın şu ilk pırpırımın içine sıfır bir düğüm atıyorum. Bakın şöyle düğümümü attım ve buraya bir pırpır çalışıyorum. Pırpırımı çalıştım. Hemen pırpırın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Aynı pırpırı yaptığım yere ipimi indirerekten bir sinek kanadı, şöyle bir sinek kanadı oluşturuyorum. Buraya geliyorum. Buradan da arkadaşlar hiçbir şey yapmadan bakın şu kısımdan sadece buradaki zürafalara düğüm atıyorum. İp falan atlama yapmıyorum. Aşağıdaki gibi sadece zürafa yapıyorum. Zürafalarınızı ne kadar küçük yaparsanız o kadar güzel olur. Ben şu an zorlansam da küçük yapmanızı tavsiye ederim. Ön kısma çevirdim arkadaşlar. Hemen buradan da yapmam gereken bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve iç kısmına bakın. Bu şekilde iç kısmına bir pırpır yaptım. Hemen buradan bir düğüm attım ve bu kısma Bakın bu şekilde sinek kanadımı yaptım. Hemen devam ediyorum. Hiçbir şey yapmadan arkadaşlar sadece olan zürafaların iç kısmına zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde hemen dip kısmından da oluşturuyorum. Bakın, çevirdim. Şöyle sıfır düğüm atmayı unutmayın. Bir pırpır yapıyorum. Hemen bu şekilde yaptım. Buraya geldim. Bir çevirdim arkadaşlar ve buraya sıfır düğüm atıyorum. İki tane sinek kanatlı bu şekilde karşılıklı oluyor arkadaşlar. Bir tane de uç kısmına çalışacağım. Bakın. Bu şekilde şurada bir tane kaldı. Hemen buradan iç kısmına bir düğüm atıyorum. Bir pırpır. Uç kısmına düğüm atıyorum. Volümünü güzel ayarlayın arkadaşlar. Bakın. Modelimiz bu şekilde. Gerçekten çok tatlı oldu arkadaşlar. Hemen şu kısımdan da keseyim. Şöyle sıfır kesebilirsiniz. Bakın çiçeğimizin yaprağını ve çiçeğimi şu şekilde gösterebilirim. Hemen bakın sarı ipimi aldım arkadaşlar. Burada ben böyle yeni doğan filiz vermiş sarı tohum gibi bir şey yapmak istiyorum. Bir tane düğümümü attım. Hemen buradan şu kısımdan dikkatli bir şekilde kesiyorum arkadaşlar. Buraya geldim. Bakın, bunun iç kısmını iki tane zürafa boyutunda arkadaşlar küçük minnacık pırpır. Bir ve Bakın. Düğüm gibi çok küçük olacak. Önemli olan bu. Ve buradan da bu şekilde bir çiçek tohumu gibi bir şey yaptım. Buraya bir hareket katması için. Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben diğer renklerimi de çalışıp hemen şuradaki rengimi de çalışıp geliyorum. Gerçekten modelim çok tatlı oldu. Çok sevdim ben. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Özellikle bu renge çok yakıştı. Bakar mısınız? Çok tatlı. Şöyle arkadan da göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü ters yönden yapan arkadaşlarımız da var. Şöyle göstereyim. Modelim bu şekilde. Ha, şöyle. Bugün bu modele çalışmak istedim. Gerçekten çok severekten çalıştım. Şöyle de göstereyim tekrardan. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bunun fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar, yani minimum dokuz yüz T L'den başlar bence en düşük fiyatı. Bu aralıkta yaparsanız. Arkadaşlar bunu şunu da söylemek istiyorum. Ben video çekimi olduğu için bunun arasını çok yakın yaptım. Siz biraz daha uzak yapabilirsiniz. Sipariş alacaksanız. Şöyle de göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom buydu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın.